Kefaret dizisi 2020-2021 yeni sezonunda Fox TV ekranlarında izleyicisi karşısında olacak. Son olarak Gülperi dizisinde yer alan Nurgül Yeşilçay'ın kadın başrol oyuncusu, Mert Fırat ise erkek başrol olarak yer alacağı ve dram tarzında çekilecek Kefaret dizisinin ilk tanıtımı da yayınlandı. Gelin diziye daha yakından bakalım. Kefaret nedir? Ödenmek zorunda olunan bir bedel, çekmek zorunda kalınan bir hayat cefası. Zülfü Livaneli'nin Konstantiniye Otel eserinden uyarlanan Kefaret Kod adlı bu dizide isminin anlamını fazlasıyla taşıyor. Yapımını 25 filmin üstlendiği yönetmen koltuğunda Mesude Eraslan'ın oturduğu ve senaryosunu Mahinur Ergun'un kaleme aldığı merakla beklenen dizinin ilk tanıtımı da izleyiciyle buluştu. Dizide özel bir okulda müzik öğretmenliği yapan Zeynep'i Nurgül Yeşilçay canlandırıyor. İki çocuk annesi bu kadının güzel giden hayatı birden tepetaklak oluyor. Dizide de bu değişen hayatın sonrasında yaşananlar anlatılıyor. Zaten takdir edersiniz ki senaristler katiyen toz pembe bir hayatı işlemezler. İlla ki ekranlara gözyaşı damlayacak. Bir de dizinin senaryosunu Mahinur Ergun kaleme alıyor. Samimiyet ve hüzünü diyaloglara ilmek ilmek işleyen kadın, üstelik o Hayat Şarkısı ve Merhamet gibi başarılı dizilerinde senaristi. Başkomiser Sinan olarak karşımıza çıkacak olan Mert Fırat'ı da gözlerimiz uzun süredir arıyordu doğrusu. Binbir Gece dizisiyle hayatımıza tam anlamıyla girmiş, Kapalı Çarşı'daki iflah olmaz çapkın rolünü oynamamış, yaşamıştı. En son Ufak Tefek Cinayetler'de gözleriyle konuşabildiğini kanıtlamıştı. Nurgül Yeşilçay ve Mert Fırat'ı aynı projede yan yana görecek olmak izleyici için heyecan verici olmalı. Bu ikili başarılı oyuncunun daha diziyi izlemeden partnerliğini sorgulayanlar da var. Ortada bir oyunculuk varsa yaş farkını fazla da kafaya takmamak gerekir. Dizinin bir diğer ismi de Kuruluş Osman'dan çıkıp Kefaret'e transfer olan Yurdaer Okur. O da Ahmet karakterine hayat veriyor. Dizinin ikinci erkeği yani başrolün arka plana attığı adam olarak yer alacağı söyleniyor. İlgi odağı olan fragman aldığı nefes dışında her şeyini kaybeden Zeynep'i merkezine aldı. Ayrıca tanıtımda yer verilen Mert Fırat ve Yurdaer Okur'un ormanda iz sürdüğü sahne seyircide merak uyandırdı. Dizinin oyuncu kadrosunda birçok başarılı isim daha var. Hababam Sınıfı Yeniden filminde gördüğümüz Özge Özacar ve Zümrüt Anka'nın Entrikalar Kraliçesi Mine Kılıç bu isimlerden. Mine Kılıç iki dizide de oynamayacağı için Zümrüt Anka'dan ayrılacak ya da dizi ekranlara veda edecek. Ayrıca dizide çocuk oyunculardan Benim Tatlı Yalanım'ın Kayra'sı Lavinya Ünlüer de yer alıyor. Benim Tatlı Yalanım'da Lavinya Ünlüer'in annesini canlandıran Ege Kökenli de kadroya dahil olmuş durumda. Efe Deprem, Gökhan Oktay Göztepe, Ayberk Aladağ, Enis Yıldız, Tolga Güleç gibi daha birçok isim de kadroda yer alıyor. Yönetmen koltuğunu Mesude Arslan'ın devraldığı Kefaret yakın zamanda Fox TV'de yayınlanacak. Dizilerle dolup taşan Fox TV'nin Kefaret uğruna bir diziyi gözden çıkaracağı da konuşuluyor. Kefaret milyonları ekranlara kilitlemeyi başarabilecek mi? Şimdiden herkese iyi seyirler.